Merhabalar, Azra Mutfakta kanalına hoş geldiniz. Bugün fırında patlıcan yapacağız. Kızartmadan hafif bir patlıcan olacak ve üzerine güzel bir domates sos yapacağız. Ben evdeki patlıcanları değerlendirdim. 2 tane bostan patlıcanı vardı. Öncelikle iri pijamalı şekilde patlıcanları doğruyorum. Siz isterseniz normal patlıcan da kullanabilirsiniz. Ayrıca patlıcanları artırarak veya azaltarak da ölçüyü kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Evet, doğradığım patlıcanları küp küp şekilde doğruyorum. Patlıcanlarımız hazır. 30 dakika kadar bol tuzlu suda bekletiyorum acılığının çıkması için. Videomda aksaklık çıkmış, bazı yerleri almamış. Tuzlu suda bekleyen patlıcanların suyunu süzdüm. Bir tepsiye aldım. Üzerine yeteri kadar tuz ekleyip 3 yemek kaşığı kadar da zeytinyağı ekledim. Daha sonra bunu bir güzel harmanlıyorum. Sebzemiz hazır. Şimdi fırına götürüyorum. 200 derecede yaklaşık 40-45 dakika pişecek. 2 tane domatesi ortadan ikiye bölüyorum ve rendenin kalın tarafıyla rendeliyorum. 4 diş sarımsağı yemeklik ince ince doğruyorum. Sarımsakları da artırıp azaltabilirsiniz. Yine damak tadınıza kalmış. Ocağa sosu pişireceğim tavayı alıyorum. Üzerine yaklaşık 1 yemek kaşığı kadar tereyağı ekliyorum. Yağ hemen eriyince üzerine doğradığım sarımsakları koyuyorum. 1-2 dakika kadar beraber kavuruyorum. Şu anki yayılan koku gerçekten harika. Hafif bir tarif dedik ama tam ekmek banmalık bir sos olacağı benziyor. Evet, kavruldu. Üzerine doğramış olduğum domatesleri ekliyorum. Pişmeye bırakıyorum.
Sosumuz gayet güzel suyunu çekti. Şimdi üzerine baharatları ekleyeceğim. Birazcık tuz, kırmızı toz biber, kimyon ve karabiber ekliyorum. Şöyle bir çeviriyorum. Daha sonra ocağın altını kapatacağım. Patlıcanlarımız pişti. Lokum gibi oldu, yumuşacık. Şimdi bir servis tabağına patlıcanlarımı alıyorum. Yapmış olduğum sosu patlıcanların ortasına döküyorum. Biraz maydanoz yapraklarıyla da göze de hitap eden hoş bir tarif olacak. Evet, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Yeni videolarda buluşmak üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.